Merhabalar, hoş geldiniz. A101'e geldim. Bu haftada çeşit çeşit ve çok güzel ürünler görünüyor. Bakmaya başlayalım isterseniz. İlk olarak katalogda da gördüm ve çok çok merak ettiğim bir ürün var. Şöyle VIP Ahmet'in bakın süzgeçli saklama kabı. 9 lira 95 kuruş fiyatı. Alttan süzdürüyor. Böyle delikleri var. Bu kısmı da çıkıyor. Yani en güzel özelliği bu, bakın. Süzdürüyorsunuz. Yani özellikle de böyle kışın meyveleri, sebzeleri koymak için gerçekten çok çok kullanışlı diye geliyor gibi geliyor bana. Fiyatları 9 lira 95 kuruş, yani 10 lira diyelim gitsin. Bakın şöyle gri renklisi de var. Yani çok beğendim bunu. Gerçekten çok güzel görünüyor. Kullanış olarak da çok iyi duruyor. Hemen şöyle bakın üçlü çerezlikler var. Ya bunlar da çok uygun aslında. Mesela çekirdek falan koyarken iyi oluyorlar bence. Mesela bunlar da dörtlü. Üçlü ve dörtlü çerezliklerin fiyatları ise 3 TL. Şöyle bence gayet de uygun fiyatlı. Renkleri de çok güzel. 3 liraya daha ne olabilir diye düşünüyorum. Şöyle bakın saklama kapları var. Kaçlı? Altılı. 17 lira 50 kuruş. Şöyle renkleri var. Renkleri de çok güzel. Yine burada çeşit çeşit saklama kapları. Yuvarlak saklama kabı 10 lira. Şu şekilde Hobby Life'ın üçlü saklama kabı ama şu benim favorim oldu. Domatesleri yap, süs. Mesela salata yapacaksın, yeşilliğini yap koy. O açıdan çok güzel. Bakın çocuk odaları için şunlar çok güzel. Mira'nın odasının konsepti de yıldız ve bayıldım. Ölçülerini sizlere şöyle göstermek istiyorum. 16 lira ama çok güzel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Eğer oda dekorasyonu yapacaksanız bence tam çocuk odalarına göre 15.95 ama değer. Çok şık. Ya çok güzeller. Bir de size yeşilini göstereyim. Hani belki aranızda almak ister. Aa, bu da kalpli. Mesela kalpli konsept yapan da var. Bakın şöyle diğer renkleri de bu şekilde. Yine hemen şurada bakın şöyle kaseler var. İsterseniz yuvarlak, isterseniz oval. 3.95, yani bunların fiyatları da 4 lira diyelim. Gitsin. Şöyle mavi renklisi de var. Bilginiz olsun. Hemen ilerleyelim. Yine haftanın ürünlerinden şöyle göstereyim. Tüy toplama rulosu. Bence bunlar kullanışlı oluyor. Mesela bugün ben pantolonum siyahtı, üstüne aldım. İlla ki tozlanıyor. Ya da koltuk üstündeki, yatak üstündeki tüylerde ben seviyorum. 60 yaprak 4,5 lira. Eskiler biraz daha kalındı. Ama bu gelenler daha ince ve daha güzeller arkadaşlar. Bakın şöyle renkleri de mevcut. Bu haftanın merak ettiğim ürünlerinden bir tanesi de bu termoslar. Niye Selma diye sorarsanız 27.50 bunlar orijinal termos arkadaşlar. O yüzden çok güzel de görünüyor. Şöyle fuşya rengi de mevcut. 450 ml, bilginiz olsun. Hazır kışta geliyorsa. Bu hafta döktürmüş bence A101.
Şöyle cam mataralar var. 550 ml 9 lira 95 kuruş. Ve sunumluk tahtalar. Ay şu grisine bayıldım. Çok güzel değiller mi? Çok hoşuma gitti. 10 lira. Şu daha büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da biraz daha küçüğü. Çok hoş. Gerçekten çok şıklar. 10 liraya da gayet uygun fiyata. Mesela bununla Türk kahvesi sunumu, Nescafe sunumu yapılabilir. Ya da mesela böyle zeytin falan kahvaltılık koyarsınız, üstüne konulabilir bence. Hemen şöyle yerine koyalım. Evet ve gelelim şöyle mini tencereye. Bu bayağı miniymiş arkadaşlar. Bu bildiğiniz tereyağlık gibi. 16 lira ama şık mı şık, ama katalogda göründüğünden biraz daha küçük. Bilginiz olsun. Şöyle hemen yerine yerleştireyim. Burada da yine bu haftanın ürünlerinden şöyle sizlere göstermek istiyorum. Hem karnıyarık tenceresi hem de normal tencere. Has Cevher markasının 79 lira 95 kuruş. Yani ikisinin de fiyatı aynı. Bir de şöyle tavaları var. Arka tarafa geçtiğimde tavalarını göstereceğim. Onların fiyatı da 49 lira 95 kuruş sanırım. Hemen şöyle güveç kapları geçen hafta bakmıştık. 16 lira. Bakın şu üçlü çok uygun. Papilla'nın üçlü tavaları da 50 lira. Yine haftanın ürünlerinden devam edelim. Bu Luminarc'ın şeyini çok övdünüz arkadaşlar. Size güveniyorum ben de o konuda. Bakın 14 liraymış ama çok kullanışlı olduğunu söylediniz. Bu sefer de küçükleri gelmiş. Hemen bunları yerine koyalım. Şöyle yıldızlı Ardacan markasının çerezlikleri. Bunların fiyatları 2,5 lira. Hemen koyayım. Bakın şöyle kalpli olanlar da var. Hemen göstereyim sizlere. Yine bu haftanın güzel ürünlerinden bir tanesi de böyle lisanslı toka çeşitleri var. Bakın şöyle taçlar. Bunların hepsi tek fiyat. Bandana. Şöyle. Ya çok güzeller. Bakar mısınız? Bunlar da kullanışlı oluyor. Mira şu an bandana bile taktırmıyor. Ama benim hayalim ona toka takmak. İnşallah ileride takar. Bakın Niloyalı, Barbie'li, Elsa'lı. Hepsi de lisanslı. Hani böyle şey değiller. Bakın Barbie'li. Şu arkalardakini de göstereyim de. Hani hangisini isterseniz onu alırsınız. Şu arkada ha Allah'ım bilezik bile var.
Az önce baktığımız taç. Bileziklerin pembeli beyazlısı. Allah'ım, fuşyalılar. Bayıldım bileziklere. Kız çocukları böyle şeyleri çok seviyorlar. Bakalım farklı olanları var mı? Bir de bu Niloyalı taçlar. Fiyat olarak da 4 lira, hem de lisanslı 4 lira. Gayet uygun fiyatlı. Bakın şöyle toka çeşitleri de var. Bunlar da 4 lira. Hemen şöyle arkaları da gayet kolay takılır. Hani toplarsınız, bunu tutturursunuz. Oldu bitti bence. Evet, şu şekilde sizlere göstereyim. Lisanslı masa tabure set var. Barbie'li ve Spiderman'li. 55 lira fiyatları. Şöyle 100 parça puzzle var arkadaşlar. Pardon, 1000 parça 20 lira. Burada da şöyle yine lisanslı puzzle çeşitleri var. 50'li sanırım. 12 lira. Burada da şöyle 42 parçalık puzzle setleri var. Bunların fiyatları da 4 lira. Şimdi hemen bu tarafa doğru geçelim isterseniz. Evet, ilerleyelim. Geçen haftaki tart kalıbı. Size göstermek istediğim granit tavası da Hascevher'in bu şekilde. 26 santim. Bunlar granit mi, granit efektli mi? Şöyle ona bakalım isterseniz. Ya bunlar sanırım granit. Evet, granit arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu mini el rondoları 25 TL. Şu şekilde. Ve bu da bayağı büyükmüş. Gayet de güzel görünüyor. Hemen bakalım başka bu haftanın bakmadığımız ürünü var mı? Bip Ahmet'in şu düzenleyicileri arkadaşlar. Hatta bir tane açık bırakmışlar. Bakın bunlar da çok şık görünüyor ya. Hani şeffafları da güzel ama sanki bunlar ayrı bir güzel. Bu mesela makarna için. Normal düz olanları da var. Yani kare olanları da var. Çok şık. 50 TL fiyatları. Bunlardan böyle toplu almak lazım. Alıp böyle her hafta aslında 2 haftada bir alsak biriktiririz diye düşünüyorum. Ve bu haftanın birçok elektrikli alet ürünleri de vardı. Şöyle el dikiş makinesi. Bunu kullananlar varsa aşağı yorum bırakırsa çok sevinirim. 50 TL bunların fiyatı. Bu neymiş? Şarjlı şöyle tornavidaymış. Sanırım bunun fiyatını göremedim yani. Yanlış olmasın, 60 lira yazıyor ama bu mu bilmiyorum. Şimdi hemen diğer tarafa da bakalım isterseniz. Bakın şu haftanın ürünlerinden Sunny'nin blender seti fiyatı diğer taraftadır. Hemen ilerleyelim.
Evet, Sunny'nin blender seti 189 lira fiyatı. Şöyle size göstereyim. Bakın üstünde yazıyor. Hafif ve pratik tasarım, normal ve turbo çalışma seçenekleri, 1500 ml kapasite, ısıya dayanıklı paslanmaz çelik, el blenderı, dilimleyici bıçağı, rendeleme bıçağı. Bakın ne güzel koymuşlar. Hani okunabiliyor. 189 lira. Taksit seçenekleri de bu şekilde. Şöyle su ısıtıcılar var. Kiwi'ninki 40 lira. Bu da 70 lira ama bunun içi metal. Hemen şöyle buharlı pişirici 119 lira. Bu Aprilla'nın saç düzleştiricisi ya da maşasını kullanan var mı arkadaşlar? Annem alacaktı. Bilemedi. Düzleştiricisini alacaktı. Şöyle bayan eto çeşitleri var. Desenleri de çok güzel görünüyor. Şu şekilde fiyatları da 9,5 lira. Evet, ben yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.